Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbey'in yönetmeni arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız bugünkü programda Artvin'e gidiyoruz. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Bizi bilenler biliyorlar, bilmeyenler için izlemelerini tavsiye edelim sevgili izleyiciler. Karşınızda Artvin'den Saadet Partisi Artvin İl Başkanı Sayın Gültekin Soydan var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sesimizi, milli görüşün temel esaslarını, kavramlarını izleyicilerimize, dinleyenlerimize bir vesile oldunuz. Biz ayrıyeten Milli Görüş ve Saadet Partisi adına teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ne demek, her zaman. Sayın Başkan kaç yıldır siyasetin içindesiniz?
kırk dokuz sene,
Ee, yani neredeyse çocukluğunuzdan beri mi?
yetmiş beş senesinde ömrüm İstanbul Teşkilatlarında geçti. yetmiş beşte sandık başkanı Milli Selamet Partisi'ne görev verildi. Akabinde yetmiş yedide Akıncılar Grubu, seksen üçte İstanbul Kartal ilçesinin kurucusu Tayyip Bey'le de on altı sene beraber çalıştık. Teşkilatta on üç kez seçimlerde görev verildi. Bunun altısı milletvekili, beş veya altı tanesi de belediye başkanlık seçimlerinde teşkilatımız bize adaylık görevlerini verdiler.
Siz çok deneyimli bir siyasetçisiniz o zaman, değil mi?
Artık siyaset bizim için toplumu idare etme sanatıdır. Bu sanat tabii kırk dokuz senedir öğrenmeye gayret ediyoruz.
Mutlaka katkısı çok büyüktür. E peki sizce e, yani şimdi milli görüş çok başka bir anlayış tabii. Siyaseten çok özellikleri olan, özellikli, öne çıkan bir anlayış. E, elli yıldır siz de neredeyse hayatınızın, ömrünüzün belki de e, çok büyük bir kısmını bu anlayışla e, yoğrularak da geçirdiniz. E, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu nasıl görüyorsunuz peki şu anda?
Şimdi Türkiye az üretiyor, çok tüketiyor. Yani bir insan ürettiği kadar tüketirse, ürettiğini de biraz daha altında tüketirse bu sefer ister istemez yatırıma e, pay olacak.
Hı hı.
Maalesef Türkiye'nin en büyük sıkıntısı e, bugün ithalata bakıyorsunuz, yüzde yetmiş dışarıdan geliyor, yüzde otuzu kendimiz üretiyoruz. E, böyle bir ülkede ister istemez bütçe açığı meydana geliyor. E, bütçe açığı da kapatmak için rahmetli Erbakan Hocam mecliste dönerdi Demirel'e, rahmetli Ecevit'e derdi ki Allah aşkına siz trafik polisi misiniz ya?
Hı hı.
Bütçe açık veriyor, vergi oranlarını artırın. E, bütçe açık veriyor, şu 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 kalem mallara zam yapın. Ya sizin sizin robot da yapar sizin yaptığınız diye. Yani ülkemizde üretim, üretim, üretim. Maalesef bu noktada büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Sayın Başkan, elli yıldır siyasetin içinde olan bir isim olarak
Evet.
hep mi böyle oldu?
Tam sesinizi alamıyorum, ses gitti.
Hah. Peki duyuyor musunuz şu anda?
Şu anda duyuyorum.
Sayın Başkan, Gültekin Bey, duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi siz elli yıldır tabii siyasetin içindesiniz. Türkiye'nin bu sorunları, sıkıntıları elli yıldır hep var mıydı? Yoksa son yirmi iki yıldır A K P iktidarı döneminde mi e, daha ön plana çıktı?
Hayır, şimdi biz Tayyip Bey'le on altı sene İstanbul'da çalıştık. Ben otuz senedir İstanbul'da teşkilatlarındayken rahmetli Erbakan Hocam iki bin üç yılında Artvin'e gönderdi. Burada görevimize devam ediyoruz. Tayyip Bey'in dönemi hep genelde seçmen şöyle yanıltılıyor, aldatılıyor.
Tamam.
İşte iktidara gelen tek parti olursa sorunları, problemleri, projeleri sağlıklı üretir ve erken hızlı bir şekilde yatırımlar ve ülke ayağa kalkar diye seçmen böyle aldatılıyor. Asıl kalkınma Erbakan Hocam birinci mece ve ikinci mece dönemlerinde Ağır Sanayi başlattı ve o zaman kalkınma hızı dokuz onda üçüdü. Biz Türkiye olarak şu ana kadar o rakamı yakalayamadık.
Hı hı.
Demek ki üretim de yatırım olacak. Üretime dönük yatırımlar, ağır sanayi, fabrika yapan fabrikaları kurarsak böylelikle dışarı giden dövizi önlemiş olur.
Tamam.
O bakımdan Tayyip Bey'in döneminde ekonomi maalesef istediğimiz, arzu ettiğimiz ortamda değil. Çünkü neden? Bir kere milli gelir gayrimilli hasılattan şu anda deniliyor ki işte on beş bin dolar. Bu on beş bin dolar bir ailede beş kişi olursa yetmiş beş bin doları kim gördü? Bu bir aldatmaca.
Tamam.
Sonra şöyle bir sorun var.
Hı hı.
Ekonomilerde biliyorsunuz beş katlı bir binaya benzetelim ekonomiyi. Bu milli gelirden birinci katta olanlar yüzde dört alıyor. İkinci katta olanlar yani seksen beş milyonu nüfusa böler beş katlı binaya yerleştirirsek on altı buçuk milyon diyelim her katta. Şimdi birinci katta olanlar milli gelirden yüzde dört. İkinci katta yüzde yedi.
Üçüncü kata çıkıyorsun yüzde on dört, dördüncü katlar yüzde on yedi, beşinci katta oturan beyefendiler yüzde altmış alıyor. E böyle bir ülkede adalet olur mu? Onun için şu anda hapishanelerde üç yüz altmış iki bin insan var. Avrupa'ya bakıyorsun, biz Avrupa'da okula gittik. Altı tane ülkeyi gezdik. Şu anda Avrupa'daki ülkelerin toplam hapishanede insan sayısında bizim insanlarımız fazla. E neden?
Hı hı.
Çünkü ülkede bir adaletsizlik var. Böyle de olunca tabii maalesef az üretiyoruz, çok tüketince sürekli bütçe açık veriyor. Aile bütçeleri açık veriyor.
Peki şimdi şöyle söyleyeyim. on altı yıl Sayın Erdoğan'la, Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte çalıştığınıza göre yakın bir hukukunuz, siyaset arkadaşlığınız mutlaka vardır. Görüşüyor musunuz?
Şimdi iki sefer yüz yüze geldik ama sırtımı çevirdim. Çünkü Erbakan hocama ihanet eden, arkadan hançerleyen kardeşimle maalesef, çünkü büyük bir haksızlık yaptı bize. Ben kendimden şüphe, şüphe,
Ama keşke görüşseniz Gültekin Bey, keşke görüşseniz, bu tespitlerinizi, bu yolunda gitmeyen şeyleri anlatsanız.
efendim.
Ülkenin içinde bulunduğu durum malum, hepimizin pek çok problemi var. Siz de hem adaletsizlikten, hem hukuktan, hem ekonominin yarattığı sorunlardan söz ediyorsunuz. Ee, yani biraz böyle e, bunları biraz böyle birilerinin sanırım Sayın Cumhurbaşkanı'na söylemesi gerekiyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı kürsüye çıktığı zaman sanki biz e, harikalar diyarında falan yaşıyormuşuz gibi bir Türkiye anlatıyor ya. Acaba sizin bu konuda bir katkınız, milletin sesini daha iyi duyurmak açısından bir e, çabanız olabilir mi diye sordum.
Hayır, şimdi Tayyip Bey hiç kimseyi dinlemez. Tayyip Bey tamamen dışarı bağımlı. Biliyorsunuz Orta Doğu Proje'nin eş başkanlığını almıştır. Amerika'da papaz elbisesini giydirdiler. Tayyip Bey, Tayyip Bey artık kendi milli görüş temel esaslarını terk etti. Tayyip Bey maalesef kimseyi dinlemez. Çünkü iki buçuk saat Temel Bey bizim genel başkanımız ki kendine ders vermiştir Tayyip Bey'e, Temel Karamollaoğlu. İki buçuk saat oturdular. Hiçbir sorun yok. Tam kalktı. Temel Bey ayrılmak isterken Temel Bey'e diyor ki bir tek endişem var. Yüzde elli artı bir.
Hmm.
O arkasından da Temel Bey bildiğin gibi değil. Her şey iyi gidiyor. E, neresi iyi gidiyor? Yani enflasyona bakıyorsunuz. Dünyada son, sondan dördüncüyüz.
E, milli gelirde bakıyorsun böyle. Yani adalet, hukuk sistemi tamamen çökmüş. Şu anda anketlere bakıyorsun, insanların yüzde yetmiş biri bilim adamına güveniyor. Yüzde altmış biri doktorlara güveniyor. Yüzde elli dokuzu öğretmenlere güveniyor. Politikacılara, siyasetçilere gelince yüzde dokuz.
Hı hı.
Eğer yönetici, idareci, eğer seçmenine, yönettiği insanlara güven unsuru veremiyorsa, e, o ülkede kardeşlik gelişmesi mümkün değil. Ha şimdi Artvin'in içinde sorunlar çok. Mesela e, üç tane ilçemiz var.
Hı.
Bu ilçelerde toplam e, yüz elli bin ton çay üretiliyor. Yani Ahravi, Hopa, Borçka'nın bir kısmında.
Peki.
Şimdi üç yüz kırk yedi tane bir firma görünüyor Artvin'de. Bunlarda toplam dört bin dört yüz insan çalışıyor. Bu, bunlar altmış bir tanesi işte ilde görünüyor. İşte elli bir tane Ahravi'de, otuz tanesi Ardanuç, kırk beş tanesi Borçka, altmış iki tane Hopa'da. Yani buralarda çalışanların işte dört bin dört yüz arkadaş çalışıyor. Yüzde yirmi biri gıda, yüzde on sekizi ağaç mobilyada, yüzde kırk üçü inşaatlarda çalışıyorlar ama bir bakıyoruz işçi bulma kurumunda ve şu anda bu akşam benim toplantım var. Toplantıda yirmi yirmi beş kişi arkadaş toplantıya geliyor. Yarısı işsiz. Ve biz bu arkadaşlara da toplantıya gelenler ders alıyorlar. Her birinin cebine affedersiniz beş yüz lira para veriyoruz ki kardeşimiz sokakta aç kalmasın ve kötü insanların eline düşmesin, yanlış yapmasın, harama gitmesin diye. Böyle bir Türkiye'de, böyle bir dünyada yaşıyoruz.
Hı.
Maalesef bu soygun bir düzen. Biz bu düzen önce seni aç bırakır, işsiz bırakır, borca esir bırakır. Bol bol parçalar, parçaları birbirine kavga ettirir. İşte İslam ülkelerinin halini görüyoruz. Hepimiz bu yangın içerisinde yanıyoruz. Hakikaten zor bir ortamdan geçiyoruz.
Hı hı. Çok güzel özetlediniz. Aslında sizinle çok tabii böyle derinlemesine Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasetin anlayışını doğru konuşmak lazım ama tabii çok vaktimiz yok. Son üç dakikamız var. Ee, ben Artvin özelinde sizin bize anlatacaklarınızı, vatandaşla bir araya geldiğinizde halkın size neler söylediğini, hangi şikayetlerde bulunduğunu sizden duymak isterim Sayın Başkan. Ee, doğru tespitler yapalım. Vatandaşın en büyük şikayeti mutlaka ekonomiyle ilgili biliyorum ama e, siz başka neler konuşuyorsunuz?
Ya şimdi önce ekonomi düzeltecek olan insandır. Bu insanlarımızın da eğer ahlak ve maneviyat noktasında bir eksiklik varsa, maalesef orada ekonomide kalkınmaz. Hiçbir zaman sosyal hayatta insanca yaşam ortamını yakalamamız mümkün değil. Önce birinci sorun ahlak. Fakat Resulullah Aleyhisselam de diyor ki, işsizlik insanımızı neredeyse dinden çıkartıyordu. Yani siz eğer vatandaş alnı açık, gönül rahatlığıyla evine gidip çocuklarıyla eğer ihtiyaçlarını gideremiyorsa, o baba eğer aile içerisinde bir takım sorunlara cevap veremiyorsa, elbette ki sokağa çıktığı zaman sokakta huzurlu bir ortamı bulamıyor, kendisi de ciddi bir rahatsızlık geçiriyor. Bu nedenle toplumun en büyük sorunu yine dolaşıyor, ekonomiye geliyor. Yalnız bizde de bir aşırı bir tüketim var. Bunu kabul etmek lazım. Bu kapitalist düzen de bize bunu öğretti. Ancak doyum noktası, tabii fakirler doyum noktasını biliyor ama maalesef Türkiye'de aşırı zenginler doyum noktasını bilemiyor. Çünkü bu düzen maalesef beş tane mikrop taşıyor. Bu mikropların birisi faiz, ikincisi darphane, üçüncüsü vergi, dördüncüsü kredi, beşincisi kambiyo dediğimiz bu ekonomideki bu hastalıklar gitmediği sürece biz bu ülkede maalesef insanımızın yüzünü güldüremeyiz. Ama önce ahlak ve maneviyat kavramlarını iyi kavramak lazım diyorum.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii Artvin'in e, hayvancılıkta bir, birkaç sene önceye göre ciddi bir artış var. Yani büyük hayvanlara bakıyorum bu sene kırk altı bin civarında, otuz altı binden kırk altı bine çıkmış. Vatandaş köylere yerleşmeye başladı.
Evet.
Bu sevindirici bir şey. Akabinden arıcılık bizim bu bölgede çok yapılıyor.
Hı.
Arıcılık yüz yirmi bin kovan maalesef vatandaşın elinde e, arı bir iki hatta bir iki ton civarında da e, kendi iç piyasasında balı e, tüketiyor. Yani bu noktada e, insanımız maalesef şimdi İşçi Bulma Kurumu'na bakıyorum.
Aha.
Şu merkeze kapıda bin tane insan işsiz bekliyor. Yine de e, göç olayı Artvin'de biz de göç ettik. Yani burada liseyi bitirdim, üniversite için gittim, gidiş o gidiş.
Tabii.
E niye ben burada doğduğum, büyüdüğüm ortamda iş imkanım olsaydı bir tane fabrika yok. Bir madenle ilgili bir damarda bir fabrika var.
Hı hı.
O da maalesef e, kapanmak üzere çünkü anayasa aykırı açık galeri usulü bir takım maden çalışmaları yapınca hem çevreyi hem doğayı hem insanlarımızı hayatlarını maalesef zehirliyorlar.
E, fabrika olmayan bir yerde e, insanlar ne yapsın? Yani herkes hayvancılık, herkesin arazisi yok, köyü yok.
Peki Gültekin Bey, son bir soru.
Herkes şehire yöneldi.
Sayın Başkan, son bir soru. Her yerde fabrika kurmak mümkün değil. Her yerde nasıl havaalanı açmak mümkün değilse, değil mi? Her şehre bir havaalanı olması mümkün değilse, her yerde bir fabrika kurmak mümkün değil.
Evet.
Her e, yatırımın her yere yapılması mümkün değil. Ama Artvin'e e, bir tane bir şey kalkındıracak desek, sizce o yatırım ne olmalı? Artvin'i ne yaparsak kalkındırırız?
Ya Artvin turizm bölgesi olarak e, coğrafi yapısı çok elverişli. Yani turizm e, döviz açısından ciddi. Mesela on bir tane baraj yapıldı. Bunu rahmetli Erbakan Hocam Recai Kutan'a talimat verdi. Bu barajların yedi tanesi şu anda gerçekleşti. Biz barajlar üzerinde balık üretimi, çiftlikler senede yüz milyon bazen gelirler geliyor.
Tamam.
Yani aslında bir de insanları birbirine sevdirmemiz lazım.
Tamam.
Ayrıştırırsanız, kutuplaştırırsanız sen sağcı, şu solcu. Mesela on tane arkadaş şimdi bir araya geldi. Bunun beş tanesi hiç sevmediğim bir ifade ama beş tanesinin görüşü ayrı, beş tanesinin ayrı. Ama bunlar şimdi bir iş yeri açtılar.
Peki.
Ben hemen diyorum ki ya bir sıfır daha atalım yüz kişi olsun. Niye Avrupa'da bir gözlerimizle gördüm. otuz bin kişinin çalıştığı fabrikanın hissedarları yüz bin kişi.
Tabii.
E Avrupa böyle kalkınıyor. Yani biz toplum sabahtan sokağa çıkıyoruz, herkes kendini beğeniyor. E böyle bir ortama, böyle bir kültürel bir emperyalizmin baskısı.
Bu eskiden de böyle miydi? Gültekin Bey, elli yıl önce siz siyasete başladığınızda, kırk yıl önce on yıldır siyasetin içindeyken ve otuz sene önce siz yirmi yıldır siyaset yaparken de bu böyle miydi?
Hayır, o dönemlerde çok e, insanımız daha da ülkesine, vatanına, bayrağına, birlik, beraberlik, kardeşlik havası son derece yüksekti. Ama şu bizim cep telefonları, kültür emperyalizm dediğimiz şu Batı'nın bütün e, bizim örf adetlerimize uymayan, dünya görüşümüze uymayan bu takım mesajları bizim neslimizi gittikçe bozuyor.
Hı hı. Anladım. Peki. Peki Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Zamanımızı çok aştık. Müteşekkirim. İyi ki geldiniz. En kısa zamanda yeniden görüşmeyi dilerim. Size de bütün çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar.
Teşekkür ediyorum. Biz de çok memnun olduk. Çok sağ olun. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Çok saygılar. İyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Artvin İl Başkanı Sayın Gültekin Soydan canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok değil, bir iki dakika sonra yeniden karşınızda olacağız.